Hakimiyet T V'den herkese merhaba. Ben Mustafa Balta. Bugün kameraman arkadaşım Burhan Enes Sancak ile beraber Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Derneği kurucu başkanı Gülnar Karagöl'leyiz.
Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Derneği kurucu başkanı Gülnar Karagöl ben. Derneğimizin yelpazesi çok geniş. Derneğimizde çocuk istismarı var, madde bağımlılığı var, kadına şiddet var, kadının kadına yaptığı şiddet, şiddet ve kadının erkeğe yaptığı şiddeti de ele alıyoruz. Şiddetin her türüne karşıyız. Ee, ve derneğimiz kadın topluluğuyla kurulmuş bir dernek değil. Kadın erkek bir araya gelerek bir dayanışma içerisinde kurulmuş bir dernek. Derneğimizde yaptığımız çalışmalar e, madde, madde meyilli çocuklarımızı spora yönlendiriyoruz. Ailelerine maddi anlamda destek olmaya çalışıyoruz. İstismara uğramış çocuklarımızı spora yönlendiriyoruz. Aynı zamanda şiddet görmüş ve ihtiyaç sahibi aileleri de e, maddi manevi destekler veriyoruz. Ama derneğimiz aynı zamanda bir yardımlaşma derneği. E, yani ihtiyaç sahibi yoksul ailelere de e, tek başına çocuk büyütmeye çalışan ya da şiddet görmüş kadınları da maddi anlamda destek oluyoruz. Derneğimize yaptığımız çalışmalardan e, yurtlarda birçok konferans verdik. Ondan sonra kadına yönelik şiddeti ele aldık. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ele aldık. Bunun yanında bir de flört şiddetini ele aldık. E, bu konuda yurtlarda, kız yurtlarında iyi düzeyde e, söyleşiler ve konferanslar yaptık. Bunun dışında da şu an on beş tane öğrencimiz, e, maddi meyilli öğrencilerimizin Mazlum hocamız vardı. Onun yanında şu an atletizme gidiyor ve aynı zamanda istismara uğramış çocuklarımızı da spora yönlendirdik. Biz evlilikleri daha çok koruma altına almaya çalışan, yıpranmış evlilikleri nasıl düzeltebiliriz diye gelen e, kadınlarımızda onları psikologlara yönlendiriyoruz. Psikolojik destek verdirmeye çalışıyoruz. Ama üst boyuttaki e, gelen kadınlarımızda da tabii hukuksal anlamda destek veriyoruz. Ama daha çok psikolojik anlamda o evliliği nasıl kurtarabiliriz derdindeyiz. Bu şekilde. Şimdi bizim yaptığımız farkındalık çalışmaları var. Kadına yönelik şiddeti, şiddeti ele alan. Büyük bir farkındalık çalışması yapıyoruz ve Elazığ'da da bu konuda çok büyük sesler, yankılar getirdik. Bunun yanı sıra birçok alanda da işte madde bağımlılığı, istismar konularında da ve ihtiyaç sahibi ailelere de birçok maddi manevi destek olduk. Yetkililerden bizim derneğimize destek olmalarını, bağış yapmalarını, derneğimize ziyaret etmelerini istiyoruz. Çünkü Elazığ'da kurulan tek derneğiz biz bu konuda. Bu konuda işte daha çok biraz daha sanırım hassas davranmalarını, bir çay içme, çayımızı içmelerini bekliyoruz. Gelip bizi ziyaret etmelerini, bize gelen kadınların onlara ileteceğimiz bir sürü olayları var. Bir de farkındalık çalışmalarımızda da hepsinden destek bekliyoruz. Çünkü il dışından mesela Betül Gülbahar, sosyolog iş kadını, Bengü Esin Aslan iş kadını. Bunlar il dışından bize destek olurken Elazığ'dan bu desteği görememek bizi çok üzdü. Bu bize destek veren bu iş kadınlarımız da Anadolu kadınlarını ele alan birçok projeyi imza atmış insanlar bize her konuda destek veriyor. Biz bu hassasiyeti dışarıdan dışarıdan görüyoruz ama Elazığ'dan da görmek isteriz. yirmi dokuz Haziran'da Harput'ta meşale töreni yapacağız. Anadolu Kadınının Sessiz Çığlığı adı altında olacak. Bu törenden sonra bir basın açıklaması yapacağız. Şiddetin her türüne karşıyız diyen herkesi Harput'ta yanımızda görmek istiyoruz. Ertesi gün otuz Haziran'da büyük bir katılımlı olan bir tiyatro gösterimiz olacak. Biz bu konuda herkesin çok duyarlı olmasını ve yanımızda olmalarını istiyoruz. Taşın altına elimizi koyduk. Bu konuda da herkesin bize destek vermesini istiyoruz. E, sosyal medyalarda e, yayınlayarak e, bir şeylerin çözemeyeceğimize inanıyoruz. O yüzden kadın erkek bir dayanışma halinde kurduğumuz bu tiyatro gösterisinde hepsinin desteklerini bekliyoruz. Sadece sözde değil de eylemde, biraz da eylem yapmamız gerektiğini düşünüyoruz bu konuda.